7. Bu yolculuğa çıkan Burak'ın hikayesi. Burak yolculuğa çıkacak. Ancak çok parası yok. Bu yüzden ucuz bir yere gidecek. Yolculuğa çıkacağı zaman hep ülke dışına gider. O yüzden bu sefer Yunanistan'a gidecek. Burak Türkiye'de yaşıyor. Yani Yunanistan çok yakın. Burak Yunanistan'da sadece birkaç gün kalacak. Büyük bir şehirde kalacak. Ve orada bir sürü fotoğraf çekecek. Şimdi aynı hikayeyi Burak'tan dinleyelim. Yolculuğa çıkmayı planlıyordum. Ancak çok param yoktu. Bu yüzden ucuz bir yere gitmeyi planlıyordum. Yolculuğa çıkacağım zaman hep ülke dışına giderim. O yüzden bu sefer Yunanistan'a gidiyordum. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Yani Yunanistan çok yakın. Yunanistan'da sadece birkaç gün kalacaktım. Ama büyük bir şehirde kalacaktım. Ve orada bir sürü fotoğraf çekecektim. Şimdi sorulara geçelim. Sorulara cevap vermeyi deneyebilir veya cevapları dinleyebilirsiniz. Burak yolculuğa çıkacak. Burak ne yapacak? Burak yolculuğa çıkacak. Burak'ın çok parası yok. Peki Burak'ın önündeki engel ne? Burak'ın çok parası yok. Ucuz bir yere gidecek. Burak çok parası olmadığı için ne yapacak? Ucuz bir yere gidecek. Burak seyahat ettiğinde hep ülke dışına çıkar. Burak seyahat ettiğinde hep ne yapar? Burak seyahat ettiğinde hep ülke dışına çıkar. Bu sefer Yunanistan'a gidiyordu. Sürekli ülke dışına çıktığı için Burak bu sefer nereye gidiyordu? Bu sefer Yunanistan'a gidiyordu. Burak Türkiye'de yaşıyor. Burak nerede yaşıyor? Burak Türkiye'de yaşıyor. Burak Yunanistan'da sadece birkaç gün kalacak. Burak Yunanistan'da ne kadar kalacak? Burak Yunanistan'da sadece birkaç gün kalacak. Büyük bir şehirde kalacaktı. Burak nasıl bir şehirde kalacaktı? Büyük bir şehirde kalacaktı. Burak orada birçok fotoğraf çekecekti. Burak orada ne yapacaktı? Burak orada birçok fotoğraf çekecekti.